Rus raporu: Türkiye, Yunanistan'ı vurmak için İsrail'le ilişkileri normalleştiriyor. Yunanistan'dan Türk uçaklarına yeni taciz. Akar, Yunanistan her dakika yalan söylüyor. Rheinmetall yetkilisi: Türkiye'nin neler yapabileceğini tahmin edemiyoruz. Muhteşem gelişme, imzalar atıldı. Arnavutluk Başbakanı Rama: Erdoğan olmasaydı aşımız olmazdı. Çin, Rusya ve Türkiye hayat kurtarıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan harekatın hedefini açıkladı. Her an her yere gelebiliriz. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden To Vima, Türkiye'nin Yunanistan'ı vurmak için İsrail'le ilişkileri normalleştirdiğini anlatan bir makale yayımladı. Yunan yayını Rus Eurasia Daily'ye atıfta bulunuyor. Rusya'nın Eurasia Daily gazetesinde yer alan makalenin başlığı, Türkiye Yunanistan'la arasındaki soğukluk nedeniyle İsrail'le ilişkileri normalleştirmeyi kabul etti şeklinde. Rusya'nın Eurasia Daily, Ankara'nın normalleşmenin arkasındaki Yunanistan geriliminin stratejik planlamasını analiz ediyor. Rus Eurasia Daily gazetesi, dünyada artan sayıda çatışma bağlamında bazen ülkelerin geri çekilip dibe vurmayı reddettiği nadir istisnalar vardır. Türkiye'nin İsrail'le yakın zamanda normalleşmesinin buna bir örnek olduğunu yazıyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun on yedi Ağustos'ta yaptığı ve iki ülkenin büyükelçi atama niyetini açıkladığı açıklaması, normalleşmenin finali olarak kabul edilebilir. Türk Dışişleri Bakanı aynı zamanda Ankara'nın Filistinlilerin haklarını korumaya devam edeceğini vurguladı. İsrail bu değişikliği kabul etti ve Cumhurbaşkanı Herzog ve Başbakan Lapid, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi yaptı. Karakteristik olarak İsrail, Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesinin iki ülkenin ekonomik işbirliği üzerinde olumlu bir etkisi olacağını umuyor. Ve Türkiye'yi İsrail ile ilişkileri normalleştirmeye iten neydi? İsrail ile ilişkilerin ısınmasının ilk ve en bariz nedeni Erdoğan'ın Türkiye'deki ekonomik durumu iyileştirme arzusudur. Türkiye dış politika emellerine rağmen İsrail, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'la olan çatışmaları, Rusya ve İran'la rekabeti, Yunanistan ve Kıbrıs'la mücadeleyi finansal olarak daha fazla sürdüremez. İkinci neden küresel ekonomideki eğilimlerle ilgilidir. Avrupa Birliği ile Rusya arasında ciddi maliyetler getiren ekonomik çatışma bağlamında Türkiye, yaptırım çatışmasına katılmadan Avrupalılar ve Ruslardan elde edilen kazanımlardan yararlanma fırsatına sahiptir. Rusya karşıtı yaptırımlara uyulmaması ve İsrail ile ilişkilerin normalleştirilmesi, Türkiye'yi Rusya ile ekonomik çatışmanın sonuçlarını henüz tam olarak hissetmemiş olan Avrupa Birliği ülkeleri içinde bir ekonomik refah adasına dönüştürebilir. Erdoğan için ekonomik istikrar, kendisinden çok Avrupa Birliği ile işbirliğine yönelen muhalefete karşı siyasi mücadelede kullanabileceği bir varlık olacaktır. Üçüncü neden enerjiyle ilgilidir. A B D'nin ekonomik ve çevresel gerçeklerle Ocak iki bin yirmi ikide desteklemeyi reddettiği İsmet Gaz Boru Hattı projesini Türkiye'nin nihayet torpido etmesi önemlidir. İsmet, Doğu Akdeniz Boru Hattı, İsrail'in Leviathan sahasından ve Kıbrıs'ın Afrodit sahasından Avrupa'ya doğal gaz taşıması beklenen Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail'in bir projesidir.
EastMed, Ankara için son derece kârsız, Türkiye için ideal seçenek, İsrail'in Leviathan sahasından Türkiye topraklarından geçerek Avrupa'ya uzanan bir doğal gaz boru hattı inşa etmek olacaktır. İsrail'le diplomatik ilişkilerin yeniden kurulması böyle bir senaryoyu daha gerçekçi hale getirdi. Ancak İsrail'le ilişkilerin normalleşmesi, Türkiye'nin kendisini Müslümanların koruyucusu olarak konumlandırmaktan vazgeçeceği anlamına gelmiyor. Ankara'nın bu aşamada diğer alanlarda Müslüman ülkelerden dayanışma ve desteğe ihtiyacı var. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye, Doğu Ege'deki tüm Yunan adalarının bin dokuz yüz yirmi Misak-ı Millisi'ne göre Türk toprakları olarak belirlendiği bir harita sunuldu. Ankara'nın bunu tek başına yapamayacağı açıktır. Dolayısıyla Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'la askeri politik bir ittifak geliştirmektedir. Ayrıca Türkiye'nin Yunanistan'ı Batı Trakya'daki Müslüman nüfusun hakları konusunda bin dokuz yüz yirmi üç tarihli Lozan Antlaşması'nı ihlal etmekle suçladığını da unutmamalıyız. Diğer bir deyişle Yunanistan'la olan itilafta İslami dayanışma Ankara için artık daha önemli. İslami dayanışmadan bahsetmişken iki bin dört yılından bu yana Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İslam İşbirliği Teşkilatı'nda gözlemci bir ülke olduğunu belirtmekte fayda var. İkinci Karabağ Savaşı'nda elde edilen başarıya bağlı olarak Türkiye'nin İsrail'e güçlü ilişkileri olan müttefiki Azerbaycan tarafından da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkiler harekete geçirildi. Dolayısıyla El Fetih ile Hamas arasındaki sorunu çözememiş Filistinlilerin hakları için savaşmak yerine Ankara ve müttefiklerinin İsrail'le ekonomik ilişkiler kurması artık daha karlı. Ayrıca Arap ülkeleri İsrail'i Filistin devleti kurulmadan önce tanıyıp onunla diplomatik ilişkiler kurduysa, o zaman Türkiye, Azerbaycan ve diğer Türk devletleri neden Arapların kendisinden daha Arap dostu olsun? Buna Türk dünyasındaki yükseliş ve birleşme arka planına karşı Arap dünyasında bölünme ve düşmanlık olduğu gerçeğini de eklemek gerekir. Dolayısıyla Azerbaycan'ın Karabağ'daki zaferi ve Filistinlilerin başarısızlığı taban tabana zıt sonuçlar. Unutmayalım ki Şuşa bildirgesine göre dünyanın çeşitli ülkelerindeki Türk ve askeri diasporası birlikte hareket etmeye çağrılmaktadır. Büyük olasılıkla bu sadece Türkler için değil, aynı zamanda Tel Aviv, Ankara ve Bakü arasındaki ilişkilerin gelişmesine sıklıkla katkıda bulunan Türkiye ve Azerbaycan'dan gelen göçmenlerin torunları olan İsrailli Yahudiler için de geçerlidir. Ve zaten İsrail aracılığıyla Türkiye A B D'deki İsrail lobisiyle müzakere edebilir ki bu özellikle Yunan lobisinin faaliyetleri ve A B D'nin Türkiye'nin Rusya ile işbirliği nedeniyle baskı uygulama çabaları bağlamında önemlidir. Bu nedenle Türkiye, Batı Trakya ve Ege adalarının coğrafi olarak Türkiye'ye daha yakın olması nedeniyle Lozan Antlaşması'nın imzalanmasının yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla İsrail-Filistin anlaşmazlığının çözümünü dondurarak ve İsrail'le ekonomik işbirliğini geliştirmeye çalışacaktır.
Ege Denizi'nde NATO görevi yapan Türk F on altı uçaklarını Yunan uçakları yine taciz etti. Türk uçakları radar kilidi atarak Yunan uçaklarına karşılık verdi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre Ege Denizi'nde icra edilen NATO'nun havadan erken ihbar AVAX uçağı ve Nexus Ace eğitim görevini gerçekleştiren iki Türk F on altı savaş uçağı yirmi dört Ağustos'ta Yunanistan'a ait F on altı savaş uçakları tarafından radar kilidi atılarak taciz edildi. Türk uçaklarının da radar kilidi atarak Yunan uçaklarına gerekli karşılığı verdiği öğrenildi. Yunanistan'ın gerginliği artırmak için ısrarla NATO görevlilerini hedef almaya devam ettiğini belirten kaynaklar, yaşanan son taciz olayıyla Yunanistan'ın kasıtlı ve planlı olarak bu davranışlara yöneldiğini ifade etti. Daha önceki tacizde olduğu gibi bu olayda da NATO makamlarının bilgilendirildiğini aktaran bakanlık kaynakları, bu olayın Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın bir önceki olayla ilgili yaptığı açıklamalarının gerçeği yansıtmadığının kanıtı olduğunu vurguladı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şehit ve gazi ailelerinin katıldığı bir etkinlikte yaptığı konuşmada, Türkiye ile gerilimi artırmaya çalışan Yunanistan'ı bir kez daha uyardı. İki komşu ülkenin iki müttefikin ilişkilerini bozmak için Yunanistan'da bazıları ne yazık ki tansiyonu artıran eylem ve söylemlerle gece gündüz nifak ve kin ekiyor diyen Bakan Akar, ancak biz Türkiye olarak her zaman uluslararası hukuk çerçevesinde gel konuşalım buluşalım diyoruz. Gelin ortak sorunlarımızı diyalogla çözelim diyoruz. Ama ne yazık ki Yunanistan bu konuda ne konuşmaya gelir, ne masaya oturur, ne dinler, ne yalan söylemeyi bırakır. Her dakika bir yalan, her saniye bir yalan. Kanıtlamaktan bıktık. Ancak Yunan hükümetinin hataları bazı Yunan politikacılar, bazı emekli general ve amiraller, bazı akademisyenler, bazı medya yöneticileri ve sağduyulu Yunanlılar tarafından artık açıkça görülüyor. Hepsi yapılanın yanlış olduğunu görüyor. Yapanlara karşı tavırlarını belirliyorlar diye konuştu. Bakan Akar, seksen beş milyon olarak güçlüyüz ve başaracağımıza inanıyoruz diyerek Yunanistan'ın tavırlarına karşı ne Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne de Kıbrıslı Türklerin hakkını hukukunu çiğnetmeyeceklerini sözlerine ekledi. Defense Türk'ün bildirdiğine göre Avrupa'nın en büyük savunma sanayi fuarlarından bir tanesi olan Eurosatory'nin yirmi yedincisi on üç ila on yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Fransa'nın başkenti Paris'te gerçekleşti. Defense Türk ekibi fuara katılım gerçekleştirerek gelişmeleri takip etti. Ekibin Eurosatory sürecinde birçok lansman ve seminere katılım sağlarken aynı zamanda yerli yabancı birçok firmayla sayısız görüşme gerçekleştirdi. Türk savunma endüstrisine yönelik Baykar Teknoloji öncülüğündeki beklentilerin artışı fuarda dünya devlerinin çalışanlarını bile etkilemiş düzeyde. Rheinmetall'de üst düzey bir yetkilinin birinci ağızdan söylediği şey, İlk defa iki bin bir veya iki bin üç yılında Türkiye'ye bir savunma sanayi fuarına katılmak için gitmiştim. O zamanlar Türkiye'nin ismi sektörde hiç yoktu bile. Ama şu anda Türkiye'nin neler yapabileceğini inanın tahmin dahi edemiyoruz. Bu kadar kısa bir sürede bir ülkenin sektörde bu kadar hızlı gelişebilmesi gerçekten takdire şayan. Bugün Bayraktar'ın neler başardığını görüyoruz. Türkiye'nin çok genç ve dinamik bir nüfusu var ve bu çok büyük bir avantaj. Bizim Almanya olarak bu avantajımız maalesef yok oldu ifadelerini kullandı.
Öte yandan Türkiye yeni nesil alaşımların üretilmesi için harekete geçti. Bakan Varank, TÜBİTAK SAGE ile Varzene Metal arasındaki anlaşmanın savunma sanayisinin gücüne güç katacağını söyledi. Bakan Varank, TÜBİTAK SAGE ileri malzeme mühendisliğindeki önemli kabiliyetlerini sanayiye aktaracak. Varzene Metal de bu kabiliyetleri kullanarak İzmir Aliağa'daki tesislerinde ürettiği titanyum, nikel alaşımları, yüksek hız çeliği gibi malzemelerin yanına stratejik niteliğe sahip yeni nesil alaşımları ekleyecek. Bu iki güzide kurumumuzun güçlerini birleştiriyoruz. Bilgi birikimi ve tecrübelerini bir araya getiriyoruz. Türkiye ihtiyacı olan stratejik niteliğe sahip yeni nesil alaşımları inşallah kısa süre içinde yerli ve milli olarak üretecektir. Bu kuruluşlarımızın bu işin altından başarıyla kalkacağına tüm samimiyetimle inanıyorum, dedi. Avrupa Birliği Jeopolitik Uyanış konulu foruma katıldığı Avusturya'dan Avrupa ülkelerinin oturup birlikte konuşma zamanının geldiğini ve Balkan ülkeleri kenarda kalamayacağını belirten Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Rusya, Çin ve Türkiye'nin Balkanlara yaptığı katkılardan bahsederek Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hizmetlerinden dolayı kutladı. Fransa'nın yeni bir Avrupa siyasi topluluğu kurma fikrinin büyük bir potansiyele sahip olduğunu kaydeden Rama, bazı tarihi meseleler için Avrupa Birliği de bazı tarihsel iddiaları olan bir devletin karşısında güçsüz bir grup ülkelere dönüşüyor. Tarihi iddialara karşı hiçbir şeyim yok ancak bu tarihi meseleler siyasiler tarafından iddia ediliyor. Eskiyi çözme şansı yok ancak yeni tarihi sorunlar yaratma şansı var diye konuştu. Türkiye, Batı Balkanlarda üçüncü taraf değildir diyen Edi Rama, jeostrateji hakkında tartıştığımızda Batı Balkanlara girmesine izin verilmemesi gereken üçüncü aktörlerden bahsediyoruz. Ancak ölüm kalım meselesi söz konusu olduğunda Batı Balkanlarda birçok hayatı kurtaran Çin'dir, Rusya'dır ve Türkiye'dir. Türkiye Cumhurbaşkanı olmasaydı aşılarımız olmayacaktı. Çin'e, Rusya'ya ve Türkiye'ye koşmalıyız. Ama strateji dediğimizde Batı Balkanlara girmemesi gereken üçüncü taraflardan bahsediyoruz. Oturup birlikte konuşma zamanı. Aksi halde birliği nasıl sürdüreceksiniz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine başlatması beklenen harekatla ilgili çok net mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ahlat'ta Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümünde konuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Ahlat, asırlar boyunca Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te açtığı kapının muhafızı olmuştur. Hazreti Ömer'den Sultan Alparslan'a nice büyüklerin bize mirası olan bu şehir, tıpkı Malazgirt gibi uzunca bir süre ihmal edilmiştir. Malazgirt'le birlikte Ahlat'ı da tarihi ve manevi ehemmiyetine uygun şekilde yeniden imar ve ihya ediyoruz. Ahlat ve Malazgirt düşmanlarımıza korku veren yükselişimizin mührüdür. Kimse duadan, tekbirden, salavattan rahatsız olmasın. Meşrebi ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan herkesin istiklali ve istikbali için verilen mücadelenin manevi zırhıdır. Sultan Alparslan Malazgirt'te zafer kazandığında sadece Selçuklu'nun değil, Rum'u, Ermenisi, Yahudisiyle Anadolu'da herkesin geleceğini aydınlatan bir ışık yakmıştır.
Güney sınırlarımızı bir uçtan diğer uca otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemizin bitmeyeceğini buradan tüm dünyaya bir kez daha ilan ediyorum. Kendileri diledikleri zaman harekat düzenleyerek bize sakın ha diyenlerin riyakarlıklarının farkındayız. Bu operasyonlara devam edeceğiz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Hem de her yere gelebiliriz. Bizim diğerlerinden farkımız kimsenin toprağında gözümüz yoktur ifadelerini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.